Merhaba, ilk materyalimiz özbakım beceri alanı ile ilgili. Fermuar açma ve kapama, yine düğme açıp kapatma, yani çıt çıt açıp kapatma öğrenme hedefimiz. Öğrenciyi bu şekilde yaptığımız uğur böceğiyle ortasını boş bıraktık. Fermuar açıp kapatmayı, bunun içinden beneklerini alıyoruz. Çıt çıt taktık. Bu şekilde öğrencimize taktırıyoruz. Öğrenciye hem fermuarı açıp kapatmayı öğretiyoruz bu anlamda. Yine giysilerindeki aparatları takıp çıkarmayı öğretiyoruz bu materyalle. Bu ilk materyalimizdi. İkinci materyalimizde ritmik sayma ile ilgili öğrenme alanımız. Öğrenme alanımız ritmik sayma. Öğrenciye ağacın üstündeki elmaları saydırıyoruz. Kaç tane elma varsa gövdesine o kadar o sayıyı koymasını istiyoruz. Mesela işte 8 elma varsa öğrenciden bunları saymasını istiyoruz. Öğrenci ağacın gövdesine o rakamı bulup koyuyor. Ya da toplama çıkarma da yaptırabiliriz öğrenciye. Tek basamaklı sayıyla tek basamaklı sayıyı toplayıp çıkarma da yaptırabiliriz. Mesela 8 elmamız var. 8 elmamız var diyelim. Öğrenciye bunlardan ikisini almasını istiyoruz. Kaç elmamız kaldı diye soruyoruz. Öğrenci de tekrar sayıyor ve cevabı yerine yerleştiriyor. Tabii ki buraya da o sayıyı koyuyor. Yine toplama işlemi de yaptırabiliriz aynı şekilde. İşte 8 elmamız var. 2 elma daha eklersek kaç elmamız olur diyoruz. Öğrenci de tekrar sayıyor ve sayı yerine bu şekilde koyuyor.